O bahsettiğiniz komisyon Abdullah Öcalan'ın isteği üzerine kuruldu. Ama Türkiye Büyük Millet Meclisi Atatürk tarafından kuruldu ve Kurtuluş Savaşı'nı yönetti, Cumhuriyeti kurdu.
İYİ Parti Genel Başkanı Müsavat Dervişoğlu, CHP'nin Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin açılışına katılmama kararını değerlendirdi. Dervişoğlu, yaptığı açıklamada şunları söyledi.
Yani Cumhuriyet Halk Partisi de elbette ki bir siyasi karar almıştır. Siyasi partilerin almış olduğu kararları eleştirmek gibi hakkı vardır siyasilerin.
Dervişoğlu, Türkiye'yi bu noktaya getiren şeyler anlık ve ayaküstü kararlar yüzünden gerçekleşti. Meclis, protesto alanı değildir ifadelerini kullandı.
Türkiye Büyük Millet Meclisi protesto edilecek yer değildir. Ben bunu çok açık söylüyorum.
Dervişoğlu, CHP'nin kararının siyasi bir tercih olduğunu kabul ettiğini, ancak bunun geçmiş dönem tartışmalarını yeniden gündeme getireceğini belirtti.
Durduğunuz yerde durmaya muvaffak olacaksınız. Yani Türkiye'yi bu noktaya getiren şeyler böyle anlık, ayaküstü kararlar yüzünden gerçekleşti. Biliyorsunuz bir normalleşme, yumuşama vesaire gibi süreçler yaşandı. Bunların nelere sebep olacağını o zaman ifade etmiştik. Şimdi geriye dönük olarak geçmişte yapılan hataların tartışılmasına vesile olacak adımların atılması ana muhalefet partisi açısından baktığımda biraz sıkıntılı bir durum beraberinde getirecektir diye düşünüyorum.